Ramazan ayına ve sıcağa rağmen gittiğim yerlerde 32 derece ile 52 derece arasındaki o sıcaklarda bizi yalnız bırakmayan tüm vatandaşlarımı, kardeşlerimi burada kutluyorum. Hele hele oy kullanabilmek için yurt dışından gelerek gümrük kapılarında iradesini ortaya koyan kardeşlerimi kutluyorum. Dünyanın dört bir yanından, okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi destek kutluyorum. Okyanus ötesine mesajlar olduğuna göre bizim de bu mesajı verenlere bir mesajımızın olması lazım. Ve yine bu süreç içerisinde her türlü mahalle baskılarını aldırmadan her şeyini ortaya koyan sanat camiası içerisindeki tüm temsilcilere huzurlarınızda ayrıca şükranlarımı bildiriyorum. Sokak adını değiştirmeye varıncaya kadar baskılar yaptılar. Zamanı gelince bunlar açıklanır. Herkese şükranlarımı sunuyorum. Değerli basın mensupları, sandığa giderek hayır da dese, evet de dese, iradesini yansıtan ve demokrasiye güç veren tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum.